Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. TYT AYT baraj düşürüldü. Şimdi ne olacak? Onu ayrıntılı bir şekilde anlatacağım sizlere arkadaşlar. İyi bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Malum sınırda kalan çok öğrencimiz var. Durum nedir onu söyleyeyim ilk önce size. ÖSYM'nin Cumhurbaşkanı'na verdiği bir teklif ve Cumhurbaşkanı'nın onayıyla birlikte baraj puanları düşürüldü. Ne demek oluyor baraj puanları düşürüldü? ÖSYM TYT'de 2 yıllık tercih yapabilmek için barajı 150 idi. Baraj puanı 150 idi. 140 puana düşürüldü. Yani 140 geçen herkes TYT'de tercih yapabilir. AYT'de 4 yıllık tercih yapabilmek için baraj puanı 180 idi. Baraj puanı 170 puanı düşürüldü. Şu an bir devam eden tercih sürecimiz var. Bu tercihler yansıyor mu diye çok sorular geldi. Ona cevap vereyim hemen. Biliyorsunuz arkadaşlar 5 Ağustos'ta tercihler başladı. 20 Ağustos'a kadardır. O yüzden bu puanlar bu tercih döneminde değil, ne zaman gerçekleşecek onu söyleyeyim sizlere. Yine söylüyorum arkadaşlar, bu puanlar 5 Ağustos'la 20 Ağustos arasındaki tercihler için değil. Ne zaman onu hemen söyleyeyim. Arkadaşlar üniversite tercihleri yapılacak ve üniversite kazanan yani kazanan tarihten sonra, yani öğrencilerimiz üniversite kayıtlarını yaptırdıktan sonra, bitirdikten sonra boş kalan kontenjan bölümler için öğrencilere hani bu ek tercih durumları, ek tercih diye bir durum vardı. Ek tercih şansı doğacak. Bu da Eylül ayı içerisinde ikinci haftasında işte o zaman tekrardan bu öğrencilerimizin puanı hesaplanacak arkadaşlar. Yine söylüyorum. 5 Ağustos'ta 20 Ağustos tercih yapan arkadaşlarımız için geçerli değil. Tercihlerini verdikten sonra, üniversite kayıtlarını bitirdikten sonra, ek tercih döneminden sonra arkadaşlar sizin puanlarınız tekrardan hesaplanacak. Sonuçlarını zaten göreceksiniz. Çünkü neden arkadaşlar? 149 alan bir öğrencimizin TYT puanı hesaplanamadı biliyorsunuz. Ek tercihte hesaplanacak. Çünkü TYT 140 puanına düşürüldü. Baraj düştüğü için tekrar hesaplanma yapılacak arkadaşlar. Ya da AYT puanı 171 olan ya da 170 olan öğrencilerin tekrar puanı hesaplanacak, tercih yapabilecekler arkadaşlar. Yine hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. TYT puanıyla yani 2 yıllık 140 puan ile AYT 4 yıllık 170 puan ile arkadaşlar tercih yapabileceksiniz. Tercihlerinizi bu dönem içerisinde değil, ek tercih zamanında yani Eylül'ün ikinci haftasında falan arkadaşlar bu durumu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok sorulan sorularda arkadaşlar. Sorularınız varsa, kafanızda takılan bir şey varsa arkadaşlar yorum kısmında yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz arkadaşlar çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.